Eyo, herkese selam arkadaşlar, iyi akşamlar, iyi günler, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün sizlere tekrardan açtığım sohbet sitesinden bahsedeceğim. URL yerine sohbetsite.net yazıp sesli ve görüntülü sohbet sitemize giriş sağlayabiliyorsunuz. Canlı sohbet girişine geldik. Buradan sohbete bağlan dedik arkadaşlar. Giriyoruz. Buradan kendimize bir tane rumuz seçelim. Cinsiyetimiz neyse ayrıyetten buradan da seçebiliyoruz. User yapalım nickimizi. User yaptık şimdi. Giriş sağladık. Şu an seste birkaç kişi var. Konuşuyorlar. Selam verelim bakalım.
Aleykümselam Üser, hoş geldin.
Hoş buldum diyelim. Bu şekilde. Buradan canlı yayından çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde odalarımız var. Soru cevap odamız var. Soru cevap odasında ayda bir kere yarışma düzenliyoruz arkadaşlar. En fazla puan alanı 250 lira ödül veriyoruz. Bu şekilde sağ tıklayıp oyunu başlat diyoruz. Oyunlar başlıyor buralardan soru sormaya başlıyor. Soru çözdükçe buradan puanımız artıyor. Bu şekilde. Sitemizde özel mesaj atabiliyorsunuz, böyle profile gelip özel mesaj diyor, sesli arama diyor, engelleyebiliyorsunuz, görmezden gelebiliyorsunuz, konum isteyebiliyorsunuz. Aynı WhatsApp gibi. Mesela Winner'a yazalım selam diye. Bu şekilde örnek olarak yazabiliyoruz. Kişi müsaitse yazmak isterse yazar zaten. Sonra arkadaşlar kayıt olmayı göstereyim ben size. Aleykümselam yazdı. Buyurun. Bu şekilde. Kayıtlı üye ola basıyoruz. Buradan şifre belirliyoruz kendimize. Arkadaşlar üye olmak tamamen ücretsiz. Kesinlikle bir para, sözleşme bir şey yok. Sözleşme metninde de zaten her sitede bu standarttır. Bu şekilde. Yani herkes yaptığı şeyden kendisi sorumlu, öyle söyleyeyim. Kayıt ola basıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kaydımız oldu. Otomatik olarak giriyor siteye. Çıkalım sesten. Arkadaşlar ikonlarımız var buralarda. Kullanabiliyorsunuz. Emojiler var. Hareketli ikonlar var. Eski chatlerde kullanılan ikonlar var. Şuradan basıp resim atabiliyorsunuz. Şuraya basıp sesli mesaj atabiliyorsunuz. Bu şekilde deneme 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 diye söyleyelim. Şuradan şekilde deneme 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 diye söyleyelim. Bu şekilde iptal edelim biz şimdi. Ayrıca sitemizde radyomuz bulunmakta. Güncel şarkılar yüklüyoruz. Radyo aça basalım.
Gideni geri yolla.
Yarayı sarıyor.
Bu şekilde güncel şarkılarımız var. Mikrofon alma özelliğimiz de var arkadaşlar. Şu an ilk odada mikrofon dolu olduğu için ben bir boş bir odada göstereyim size. Bu şekilde canlı yayına katılıyoruz. Buradan ses aygıtımızı seçiyoruz. Görüntü açacaksak eğer buradan bağladığımız kamerayı seçiyoruz. Tamama basıyoruz. Bu şekilde mikrofon al diyoruz. 20 dakika süremiz var. 20 dakika boyunca sohbet edebiliyoruz mikrofonda. Süremiz bitince tekrardan da alabiliyorsunuz. Bu şekilde bir güzelliği var. Aynı WhatsApp gibi kullanışlı yeni nesil sohbet sistemi. Şu an yeni açtığımız için fazla dolu değil. Yakında çok kalabalıklaşacağız. Siz de keyifli vakit geçirirsiniz umarım. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.